Amerika Birleşik Devletleri gelecek mali yılda en az 10 bin Suriyeli sığınmacıyı kabul etmeyi planlıyor. Beyaz Saray Sözcüsü Amerikan Başkanı Barack Obama'nın 1 Ekim'de başlayacak mali yılda ülkeye kabul edilecek Suriyelilerin sayısının önemli boyutta artırılması talimatını verdiğini söyledi.
He's informed his team that he would like
Başkan Obama ekibine gelecek mali yılda en az 10 bin Suriyeli mülteciyi kabul etmelerini, en azından onları kabul etmek için gerekli hazırlığı yapmaları talimatını verdi.
to make preparation. So
Dolayısıyla da şu anda bu sorunun boyutunu biliyoruz, bu önemli.
it's significant
Suriye'deki şiddet nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalmış milyonlarca Suriyeli var.
because of this violence.
Amerika, Suriye'deki iç savaşın başlamasından bu yana yaklaşık 1500 Suriyeli mülteciyi kabul etmişti. Türkiye ise daha iyi bir yaşam umuduyla ülkesini terk eden 2 milyon Suriyeliye ev sahipliği yapıyor. Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre 2011'de başlayan iç savaşta bugüne kadar en az 250 bin kişi yaşamını yitirdi.